Herkese merhaba. Osman ben. Evet, bugün ilk defa Türkçe bir video yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, bugün kısaca konumuz İzmir, Karşıyaka ve İzmirlilere, kendini İzmirli hissedenlere tavsiyelerim. Şimdi öncelikle bu Karşıyaka maskesinden başlayalım. Öncelikle herkes maske taksın. Sosyal mesafeye dikkat etsin. Şu beladan kurtulalım. Bu önemli. Artistlik yapmaya, Covid yok demeye gerek yok. Var ya da yok. Maske takalım. Gerekirse iki maske takalım. Sonuçta güzel bir şey. Fena değil. Değişik maskeler takabilirsiniz. İster Göztepe, ister Karşıyaka, ister Beşiktaş. Galatasaray ve Fenerbahçe maskelerini tavsiye etmiyorum. Şimdi neden Karşıyaka kırmızı ve yeşil? Şimdi Karşıyaka bilindiği üzere, şunu çıkarıyorum artık. Türkiye'deki en liberal diyebileceğimiz, özgürlüklerin en fazla olduğu semtlerden biri, belki de birincisi. Şimdi fakat tabii ki biz Atatürkçüyüz, tabii ki demokratız, tabii ki kendimize Avrupalı diyoruz. Ama aslında buradaki yeşil İslam dinini simgeliyor. Bunu birçok kişi bilmez. Bunu birçok Karşıyaka da bilmez. Şöyle ki, Levanten dediğimiz yabancılar var. Bunlar Avrupa'dan Osmanlı'nın sonlarına doğru, yani 1700, 1800 ve hatta 1900'ün başlarında Osmanlı'ya belli Osmanlı'nın tanıdığı kapitülasyonlar ve bir takım ayrıcalıklar ile yaptıkları işler sonunda sıfır vergi ödemek gibi birçok insan özellikle İtalya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, hatta Amerika'dan, Yunanistan'dan, Almanya'dan, hatta Belçika'dan Osmanlı'ya insanlar geldi. Ve bunların birçoğu İzmir ve İstanbul'daydı. Ve geri kalanları da genellikle Bursa ve İzmir İstanbul arasında olan bölgelerde. Çünkü denize yakın olmak onlar için ticaret yapmak için önemlidir. Çünkü o dönemde Avrupa'da deniz ticareti gelişmişti ve genellikle İstanbul ya da İzmir arasındaki limanları kullanarak, en çok da İzmir limanını kullanarak genellikle Marsilya, Fransa'nın güneyine ticaret yapıyorlardı. İzmir ve Marsilya o dönemde 1700, 1800, 1900'lerinde önemli iki limandı. New York, Londra limanları gibi sürekli İzmir ve Marsilya arasında gidip gelen gemiler mevcuttu.
Lucien Arkas'ı bilirsiniz. Arkas Holding. O da örnek veriyoruz. Burada bir biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük iş adamlarından biri ve denizcilik şirketi var. Onların da hikayesi aslında Waterloo, İngiltere-Fransa arasında 1815'te Waterloo Savaşı çıkıyor ve Waterloo Savaşı sonunda Napolyon, Fransızlar kaybediyor. Bu zamanda Arkasların büyük babaları Korfu Adası'nda yaşıyorlar ve Korfu o zamanlar Fransız hakimiyetinde diyelim. Ve o dönemde diyorlar herhalde Napolyon kaybetti, artık bir yerlere gitmemiz lazım. Bir arkadaşları İzmir'de ticaret yapıyor. Onlar da Korfu Adası'ndan İzmir'e gelip ticaretlerine başlıyorlar ve zengin oluyorlar. Evet, şimdi bu Levantenler birçok şey yaptı. Levantenleri bizler genellikle geldiler, sömürdüler bizi, para kazandılar diyoruz. Evet, kazandılar ama neden? Çünkü o kaynakları vardı, paraları vardı ve biz o zaman da ne yazık ki eğitimdeki geri kalmışlığımız ve bir takım sorunlarımız nedeniyle bir şeyler yapamıyorduk. Tarımı bile doğru düzgün yapamıyorduk. İç Ege'deki pamuk ve tütünü bile ambalajlayıp, paketleyip limana getirmek, onu ihracat yapmak için ufak basit belgeler düzenlemek bile bizim için imkansızdı. Zaten okuma yazma da bilmiyorduk. Biliyorsunuz ne kadar doğrudur tartışılır ama Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Türkiye'deki toplam nüfusun sadece %1'inin okuma yazma bildiği söylenir. İlber Hoca buna biraz karşı. Ama sonuçta iyi durumda olmadığımız kesin. Sonuçta Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı zaten eğitim yapacak, kitap okuyacak durumda değildik. Neyse, bu Levantenler neler yaptılar? Levantenler bir sürü şeyler yaptılar. Levantenler tabii ki zengin olan. Örneğin İstanbul'daki tünel biliyorsunuz. İlk Türkiye'deki Osmanlı'daki metro. Levantenler yüzünden yapıldı. Çünkü onlar Karaköy'de işler yapıyorlardı ve yaşadıkları yer Taksim'de. O yüzden tüneli inşa ettiler. Hatta dünyanın ilk finiküler metrolarından olduğu belirtilir. Örneğin Basmane'ye gittiğinizde bugün hala da Basmane'deki su boruları Belçikalılar tarafından yapılmıştır. Ve hala da onlar kullanılır. Tabii ki bunu kimse bilmez. Neden? Oradan ithalat yapıp borular getirtip burada kanalizasyon ve su sistemlerini Belçikalılar yaptı. Başka neler yaptılar? Futbol. İlk futbolu Levantenlerin getirdiği söylenir. Muhtemelen de doğrudur. İlk olarak Bornova'da takımlar kurulduğu söylenir. Bir kısım kaynaklara göre de Göztepe'de. Sonuçta futbolun ilk olarak İzmir'de Levantenler tarafından yapıldığı kesindir. Bunlar tabii ki genel itibariyle Alsancak, Bornova, Alsancak, Göztepe bölgelerinde yaşarlardı. Burası ise daha çok Türklerin yaşadığı Karşıyaka. Türkler yaşardı ve bir kısım Rumlar. Rum nedir? Rum Anadolu'da yaşayan Yunanlara verdiğimiz isimdir. Tamam mı? Yunanlılar Rum değildir. Eğer bir insan Anadolu'da yaşıyorsa ve eğer kökeni Yunanistan'a dayanıyorsa bu insanlara Rum diyoruz. Tamam. Şimdi ve bu takımlara karşı örneğin Juventus adında bir takım vardı İzmir'de. Yani tabii ki gerçek Juventus değil ama İtalyanların kurduğu Juventus adında bir takım vardı İzmir'de. İlginç gelebilir, isterseniz araştırabilirsiniz. Ve buna karşılık da burada yaşayan Müslüman azınlık baktılar ya biz de futbol oynayacağız ama bu adamlar bizi takımlara almıyorlar, kaleci bile yapmıyorlar, o zaman ne yapabiliriz? 1912 yılında Karşıyaka kuruldu. Kafsin Kaf. Yani bunu eğer gerçekten Karşıyakalıysanız kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Kafsin Kaf, KSK yani Karşıyaka Spor Kulübü'nün Arapça K, S ve K harflerinin okunuşuyla oluşturulur. Kafsin Kaf. Yani işte Arapça. Bu kötü bir şey değil. Bu şunu anlatıyor. O dönemde ki sosyolojiyi anlamaya çalışın. Karşıyaka demek sadece bira içmek, rakı içmek, takılmak, gezmek değildir. Evet biz özgürüz. Evet biz demokratız. Evet biz laikiz. Fakat biz aynı zamanda kökenimizde bizi çok da benimsemeyen, bizi hor gören insanlara karşı kurulan bir takımın var olduğu yerde yaşıyoruz. Karşıyaka Spor Kulübü, tamam mı? Tabii ki birçok tartışmalar devam ediyor. Göztepe'ler Yahudidir, Altaylılar şudur budur falan. Bunlar ayrı konular. Bütün takımlar bizim takımlarımız. Önce Altay kuruluyor 1914 yılında. Daha sonra Altay'da bir takım problemler, şunlar bunlar derken Altay'dan ayrılan bir takım Göztepe'yi kuruyor Güzelyalı'da. Şimdi biz Karşıyakalılar ya da biz İzmirliler olarak şöyle ne sıkıntılarımız var. Şöyle bir arz etmek istiyorum. Şimdi bir insan İzmir'de evet eskiden olduğu gibi İzmir tarihi boyunca Romalılara, Araplara, Perslere, Osmanlı'ya, Yunanlılara, birçok millete ev sahipliği yapmış. Bu çok güzel. Fakat genel itibariyle biz İzmir'de yaşayan Müslümanlar bir şeyler yapamadık. Çünkü neden? Biz sadece çay kahve içtik ve birazcık tembellik yaptık ve sadece kendi toprağımızda tarım yaptık ve başka hiçbir şey yapamadık. Şimdi şu günlerde İzmir'e birçok yabancı burada. Birçok insan, Amerikalısı, Fransız, İtalyan, Sırp, herkes ama herkes burada. Eyvallah gelsinler, herkes burada. Hepimiz için yer var, iş var, güç var. Fakat şunu anlamamız gerekiyor.
Burası bizim topraklarımız ve bizim dikkatli olmamız gerekiyor. Şunu açıkça belirtmem gerekiyor. Her buraya gelen yabancı